Evlilik TV ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyenler. Bugün Bağdat Caddesi'ndeki Kybele Moda Evi'ndeyiz. Yanımızda firma sahibi Canan Sarıkaya var. Canan Hanım, öncelikle sizi ve Kybele Moda Evi'ni tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz. Kybele 19 senelik bir firma, 19. senesine girdi. Daha önce abiye ihracatıyla başlayan bir macerası var. Tek tek özel dikim haute couture'e yaklaşık 11 yıldır geçmiş bulunuyoruz. Eğitimimi ben Fransa'da almıştım, Türkiye'de olmadığı için. Tasarımcılık ve dikiş teknikleri üzerine ünlü moda evlerinde stajyerlik yaptım. Sonra döndüm, bir sürü kurslar bitirdim ama terzilik anne öğretisi. O kendisi terzi olmamış olsaydı biz buralarda olamazdık. İşin doğrusunu isterseniz. Böyle bir durum.
Peki buradaki modellerdeki tasarımlar size mi ait?
Tabii ki. Yani dışarıdan getirip de burada sattığımız herhangi bir şey yok. Buraya koyduklarımı da tek tek sanki bir düğün varmış da orada birisi giyecekmiş gibi düşünerek hazırladım. Gelen müşterilerime de daima kimlikleri ve sıfatları ile ilgili yaklaşıyorum, öğreniyorum. En iyi şekilde nasıl durmaları gerektiğini kendilerine söylüyorum. Zaten Türk hanımları çok pratik kadınlar. Sadece bir tek dertleri var, işte şişman göstermesin vesaire gibi. Onun dışında aramız gayet iyi.
Modellerin üretim sürecinden bahsedelim biraz da.
İçeriye gepiyer dikiyoruz. Biz bu çok önemli bir farklılık. Elbiseyi önce iç çamaşırını dikiyoruz. İç çamaşırının üzerine monte ediyoruz. Dolayısıyla kiloyla ilgili veyahut da işte bedenin o dış kontur düzeltmesiyle ilgili sorunları ortadan kaldırıyoruz yani problemsiz bir şekilde giymeye çalışıyorlar. Önce gepiyeri prova ediyoruz. Ondan sonra kumaşı prova ediyoruz. Son süslemelerini de yapıyoruz. Yaklaşık benim istediğim 6 hafta müşteriden ama 3 haftada da çıkardığımız elbiseler tabii yoğunlukta var.
2013 gelinlik ve abiye modellerinden bahsedelim. Nasıl olacak?
2013 her 5 yılda bir modanın değiştiği bir döneme rast geldi. Tamamen farklı. Yani 2012'den çok farklı. 2013'te 1959'lar moda. O Rita Hayworth'ların işte İngiliz prenseslerinin falan giydiği salon elbiseleri moda. Uçuşkanlıklar değil, daha sert elbiseler. Dolayısıyla biraz daha ince belli olmaya, birazcık az basenli olmaya dikkat edeceğiz. Çünkü sert ve tam oturmuş elbiselerde kaçış pek yoktur. Biraz işimiz zor bu sene.
Sevgili izleyenler, Canan Hanım'la röportajımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi yanımızda 2013 modası olan bir gelinlik örneğimiz var. Bakalım Canan Hanım bu gelinlikle ilgili bize neler anlatacak?
Gelinlikler 2013'te Swarovski'yi yendiler. Üzerindeki işlemeler dolayısıyla üzerlerine inciler kondu. İnci akışları, inci başlar, inci taçlar bu sene farklı olarak daha revaçta. Bir de başta kullandığımız vualler var. Yani duvağın önüne konan, eskiden taçlar konuyordu. Şu an artık taçlar konmuyor. Minik küçücük kepler ve önünde göz hizasındaki vualler, arkaya uzanan uçuşkan duvaklar var. Etek uçlarında da yine şapkada kullanılan aslında bir malzeme kullanıyoruz. Minik grenler etek uçlarına veya geniş grenler etek uçlarına geçiyor. Tüllerin uç kısımları her zaman prenses etekler vardı ama tüllerin uç kısımları bu defa grenlerle bitiriliyor. Ve dolayısıyla görünüm çok çok farklılaşıyor. Bu şeyde görebileceğiniz gibi. Artı omuzları doldurmak, buna incili kollar koymak söz konusu olabilir. Minik bolerolar giydirmek söz konusu olabilir. İncinin kullanıldığı renkli elbiselerde de, gelinliklerde de daha asil ve daha aristokrat bir hava alıyoruz. Dolayısıyla o çılgın parça parça etekler falan bu sene çok fazla revaçta değil. 2012'de, 2006'dan 2012'ye kadar çok sık kullanılan o parça etekler, İspanyol etekler falan yok. Balık gelinlikler, ilaveten balık gelinliklerin üzerine tekrar tülden veya organzeden ikinci bir etek konularak, bir fanus için alınarak yine vermiş olduğu ifade değiştirildi. Yani aynı abiyede olduğu gibi bu sene gelinliklerde de çok ciddi değişiklikler var. Ufak tefekmiş gibi görünse de yan yana iki fotoğrafı koyduğumuzda, yani 2012'ye kadar olan gelinliklerle 2013 ve devamındaki iki gelinliği yan yana koyduğumuzda farklılığı daha iyi anlayacağız.